Herkese merhaba. Videoma hoş geldiniz. Bana çıkacağım, hazırlandım yine, görüyorsunuz. Aynı şekilde yine aynı yerden video açıyorum. Şimdi e, bir arkadaşımla buluşacağım. Gideceğim. E, bu sefer Zorlu Center'a gidiyoruz. Yani zaten görürsünüz tekrardan. Böyle yine bir e, dersim olmadığı gün, Perşembe bugün. Dersim yok. Yarın dersim var. Yüzde dersim var. Okula gideceğim yarın. O yüzden ki arada kaçamak yapalım. Eğlenceli olabilir diye düşünüyoruz. Bayağı gezip görürüz mangozlara, H and M falan bakarız. Apple, Apple'a gireceğiz. Telefonlara bakacağız. Ee, böyle bir video. Belki zaten bunu yarınla da birleştiririm. Cumartesi yüklerim ya da pazar yüklerim. Çünkü dün video yükledim. Bugün yine video açıyorum. Normal salı günü yükleyecektim. Ee, salı günü çektiğim video ama Instagram'da bir sıkıntı vardı zaten. Herkes de böyle e, hikayelerim yüklenmiyordu falan. O yüzden Instagram adresimi size şuradan bir yerden koyacağım. Takip edebilirsiniz. Şimdi ben çıkacağım. Sonra yine sizle görüşürüz. Bye bye. Evet, şimdi A V M'ye geldik. <laughs> Yine kalabalıkta. Neyse. Ee, biraz beklettiğim için aceleyle her şeyi yaptım. Bir e, kaç dakika bekletmiş olabilirim? on beş dakika.
Yarım saat.
on beş dakika.
Yalan.
on beş dakika.
Yalan.
Ee, o yüzden <laughs> on beş dakika beklettiğim için hemen geldim. Size de video çekme vaktim olmadı. Şimdi Zorlu'da geziyoruz. Birazdan Apple'a gideceğim. Çok merak ediyorum. İnşallah girebilirim diye düşünüyorum. Ama H and M, Mango falan gezelim istiyoruz zaten. Sonra bir burada farklı bir market var. Oraya gideceğiz. Size bilgilendirmek amaçlı hemen açayım dedim. Maskeyle daha fazla da konuşamıyorum zaten. Ben şimdi gidiyorum. Klipler olarak gösteririm. Görüşürüz.
Evet, ikinci günden herkese merhaba. Dün geldiğimde hiçbir şey çekemedim. Çünkü yani şey değildi, eve geldim, dinlendim falan, çok yorgunum zaten. Bayağı Apple'ın sırasında falan bekledik. Çünkü telefon bakacaktım. Ee, almak istediğim telefona bakacaktım. Ee, orada da olumsuzluklar yaşadım zaten. İstediğim telefon artık çıkmıyormuş zaten. Başka telefonlara baktım. Karar vereceğim şekilde ne alabilirim, ne almayabilirim, ne istiyorum, istemiyorum gibi baktım. Şu anda da okula gideceğim. Bugün cuma. Haftanın son günü. Şükürler olsun, bence bitiyor bu haftada. Ee, o yüzden hazırlanacağım. Yani şimdi sadece bir şey kalmadı. Bu videoda yarın da devam ederim. Pazar günü yüklerim. Bu hafta iki video gelmiş olsun. Böyle daha güzel. Bak. Biz nereye geldik? Biz nereye gelmişiz? Bugün hiç video açmadık. Bugün hiç video çekmedik. Evde geziniyoruz. Biz evde gezinecekmişiz. Evde gezinmek istiyormuş. Tamam. Evde gezinmek istiyormuş. Herkese merhaba. Yani dün açtım. İpek kucağımdayken hiçbir şey konuşamadım. Yani ablamlara gitmiştik. Ee, Cuma günü okulum full vardı zaten. Hiç video çekemedim. Ne story attım, daha dün bir story attım. O kadar, başka bir şey yaptım yok. Bu arada Instagram'ı şuradan bir yerden takip edebilirsiniz. Ee, şu an bu şekilde.
Dedim size de açayım. Zaten Perşembe günü hani gördünüz zaten Apple'a gittim. Telefon baktım. Ne e, çünkü telefonumu değiştirmek istiyorum. Konuşamadım. İstiyorum. O yüzden de e, telefonlara bak. E, öyle. Başka bir şey olmadı zaten hayatım. Bugün de pazar. Bu videoyu koyar mıyım koymaz mıyım bilmiyorum ama herhalde koyacağım. Çünkü kaç dakikada olsa kısa da olsa bir üç dört günlük video vlog olacak. Ee, o yüzden bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Abone ol- olursanız sevinirim. Görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler tekrardan. Bye bye.